Virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi Balıkesir'de. AFAD'dan gelen açıklama ekranlarınızda. E, merkez üssü Sındırgı dediğimiz gibi on iki otuz beşte meydana geldi deprem. Derinliği yedi virgül yetmiş iki kilometre. Balıkesir bildiğiniz gibi son günlerde adeta beşik gibi sallanıyor. E, konuşacağız. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şerif Barış bizimle. Sayın Barış, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Geçmiş olsun tekrar.
Evet, geçmiş olsun diyelim biz de. Ee, nasıl değerlendirmek gerekir bu son depremi?
Aslında bu altı nokta bir büyüklüğündeki depremin artçı depremi.
Artçısı. Hı hı.
Peki, bu kesin zaten. Yani şöyle, hem bölgesel olarak hem aletsel büyüklük olarak hem zaman olarak bu belirlenen artçı deprem kriterlerine göre bir artçı deprem ve e, zaten ben ilk bağlantıdan beri e, farklı yayınlarda da beş nokta bire kadar artçı depremlerin olabileceğini, bu, bu artçıların da bir yıla kadar sürebileceğinden bahsetmiştik. Bu da onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Sadece hasarlı binalar ve tabii ki e, ilk ana şokta e, çok e, zayıflamış durumda olan yapılarda hasara sebep olabilir. E, elbette ivme değerlerine de bakmak gerekir. Ezbere de konuşmamak gerekiyor.
Evet.
Ama kırsal kesimdeki ya da işte orta veya ağır hasarlı binalarda bazı sıkıntılar olabilir.
Evet. Ee, önümüzdeki aylarda da bu artçıların sürmesi bekleniyor dediğiniz gibi. Yani beş büyüklüğünde depremler yaşanabilir mi o noktada bölgede?
Şöyle, tabii ki artçı depremler beş nokta bire göre e, kadar olabilir ama bunun sayısını söylemek kesin değil.
Hı hı.
Mutlaka bu artçıların da giderek e, sönümleneceğini, yani sayılarının azalacağını, aralarındaki sürelerin, zamanın açılacağını da öngörmek gerekiyor. Yani e, ana şoktan sonra artçı depremlerin sayıları yavaş yavaş düşerek, yani ilk hafta diyelim iki yüz tane ise sonraki hafta yüz elliye iner, böyle yavaş yavaş e, biter.
Hı hı.
Ama bu en az bir yıl sürer maalesef.
Evet.
E, o bölgedeki insanların da bu tür sarsıntılarda panik yapmamaları, bu bilgiyle hareket etmeleri gerekir. Yani bunlar, bu özellikle bu artçılar bölgede çok büyük bir gerilme transferi yaratmazlar. Çok büyük stres de boşaltmazlar. Bunlar o bölgedeki çok küçük, ilk şokta kırılmamış civardaki küçük fay parçalarının kırılması neticesi oluşur.
Hı Belki o ilk şoka gidecek olursak o depremde yaşanan neydi? Şu an fay haritasının durumu ne? Yine bize bir özet geçerseniz durumu o bölge için.
Şimdi biz sismologlar faylarla ilgilenmeyiz.
Hı hı.
Çünkü altı nokta bir veya daha e, bundan küçük depremlerin her zaman fay kırığını yeryüzünde gözleyemeyiz biz.
Evet.
Bunlar yeryüzüne ulaşmazlar. O yüzden biz sismoloji olarak deprem dalgalarından, deprem kayıtlarından depremin yerini, büyüklüğünü, fayın boyunu, fayın hangi tür faylanma mekanizmasına sahip olduğunu bile çözümleriz. O nedenle o bölgelerde biz fayları izlemek yerine deprem oluş düzenlerini izlemeye, küçük ve böyle artçı depremleri inceleyerek bölgesel olasılık hesapları, risk hesapları ve tabii ki kabukla ilgili işte içerisinde magma yükseliyor mu, yükselmiyor mu, magmatik kökenli mi, yok tektonik kökenli mi gibi depremin oluşum mekanizmalarını anlamaya çalışırız.
Hı hı.
Ama bunun için tabii bölgede sık ağ yapılması, ağ kurulması gerekir. Şimdi hem Simav depremi hem de bu Sındırgı depreminin verileriyle bir sismik tomografi hesaplanarak, yapılarak üç boyutlu o bölgenin yapısını ve deprem oluş düzenlerini anlamak için çalışmaya başladık.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu sonuçlar elde edilince de kamuyla paylaşırız.
Yeni olduğu için şu an bir e, öngörünüz yok anladığım kadarıyla, çalışmalar sürecek.
Şöyle, yani şimdi bu depremler devam ediyor.
Yani o risk ve olasılıklara dair.
Tabii ki, tabii ki. Ama şunu net söyleyeyim. Hani bu bölgeye işte çok aşırı bir artçı deprem etkinliği oldu, deprem fırtınası oldu gibi söylemler doğru değil.
Hı hı.
Bu tür artçı depremler o bölgelerde gayet olağandır. Biz Savaştepe gibi e, Manisa ve Balıkesir civarlarında ben Kandilli Hastanesi'nde çalıştığım dönemlerde ve ondan önceki dönemlerde çok yoğun böyle deprem etkinliklerinin olduğunu görüyoruz. Bunlar normal bir deprem etkinliğidir. Yani altı nokta birin o bölgedeki e, küçük küçük kırılmalarla sayıca çok fazla artçı depremlerin olması da bana göre gayet normal. Benzer bir davranışı biz aslında doksan dokuz Kocaeli depreminde de gördük. Ben Japonlarla çok farklı, Amerikalılarla farklı sayıda istasyonlar çalıştırdığım için artçı deprem etütlerinde bu rakamlar aslında çok ciddi, çok büyük rakamlar da değil. Yani insanların da bu sayılara bakarak tedirgin olmamaları ama Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu unutmadan olası bir depreme karşı bizim hazırlığı konuşmamız lazım. Çünkü bu artçı depremlerin sayısı ya da işte şu kadar artçı deprem olması vatandaşın canını, malını korumayacak.
Evet.
Vatandaşın canını, malını, ekonomisini alacağı tedbirler ve deprem öncesi ve sırasındaki hazırlıkları, doğru davranışları koruyacak. Ama maalesef biz E, hiç böyle bilimsel tartışmaları toplumun önünde, medyanın önünde yaparak insanları gereksiz yere paniğe sürüklüyoruz.
Tedirgin de etmemek lazım insanları. Doğru diyorsunuz, çok haklısınız ama bütün ihtimalleri de konuşuyoruz tabii. Her an hazırlıklı olmalıyız dediğiniz gibi. Var mı eklemek istediğiniz bir husus?
Ya kesinlikle bu tür depremler Türkiye'de altı nokta bir civarı ve daha büyük depremler her bir buçuk yılda bir oluyor. O yüzden her dört buçuk beş yılda da yediden büyük bir deprem oluyor. Artık bizim aklımızı başımıza alıp işte az evvel söylediğimiz gibi depremin aletsel büyüklüğü ya da artçı deprem sayısı gibi bundan sonra deprem olacak mı sorularından vazgeçip bundan sonra olacak depremlere nasıl hazırlanacağımıza dair aileler bir aile afet planı, şirketler kendi acil durum planlarını yeterli görmeyerek mutlaka onları afet ve acil durum planına dönüştürmeleri gerekir. Kısaca söyleyeceğim bu.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Şerif Barış bizimleydi. Balıkesir Sındırgı'da kısa bir süre önce meydana gelen depremi değerlendirdik. Bu arada İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan da bir açıklama geldi. Hemen aktaralım. Balıkesir Sındırgı'da dört virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Çevre illerden de hissedilen depremle ilgili olarak AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına derhal başlamıştır. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum dedi. İçişleri Bakanı Yerlikaya saha taramalarına başlandığını belirtti. Tabii konuşacağız. Az önce konuğumuz da belirtti. Bu e, altı, evet. Yeni bir bilgi daha var. Peş peşe iki depremin meydana geldiği söyleniyor. İlki dört virgül dokuz, ikincisi ise dört virgül bir büyüklüğünde. Tabii konuşacağız, önemli. Az önce de belirttik. Deprem ülkesiyiz. Depremle yaşamayı öğrenmek zorundayız ne yazık ki. Tedbirler de alınmalı bir an önce. Kapadokya Üniversitesi öğretim üyesi Candan Gökçeoğlu bu kez bizimle. Hoş geldiniz Sayın Gökçeoğlu yayınımıza. Profesör Doktor Candan Gökçeoğlu, evet.
Hoş bulduk efendim.
Ee,
Geçmiş olsun diyorum öncelikle.
evet, geçmiş olsun diyelim tekrar. Ee, neler söylersiniz sıcağı sıcağına bir değerlendirme yapmak gerekirse hocam?
Valla tabii ki çok sıcak ama yani bunun e, ya çok da önemsenecek bir tarafı yok dürüst olmak gerekirse.
Hı hı.
Çünkü zaten e, altı nokta birlik bir depremi yaşadık, Sındırgı depremini.
Evet.
E, doğal olarak bunun artçıları devam ediyor ve buradaki e, fay sistemine bağlı olarak biraz daha devam edecek gibi görünüyor. E, Eğilim de çok e, düşmedi burada artçı eğilimleri. E, yani normal e, yaşadığımız coğrafya, yaşadığımız jeolojik tektonik şartlar e, altında e, bu tip depremleri yaşamamız son derece normal. Bundan sonra da yaşayacağız. E, bir e, bizim ülkenin yapısına baktığınız zaman aşağı yukarı e, her iki yıl, hatta iki yıldan daha az bir sürede e, altıdan daha büyük depremleri görüyoruz. Yedileri, yedi buçukları, yedi nokta ikileri, yedi nokta yedileri yaşıyoruz. Dolayısıyla e, ülkemizde şimdi dört nokta dokuzları falan konuşmak bence e, çok da şey değil.
Hı hı. Az önce bir diğer hocamız da belirtti aslında, yani büyüklüklerine e, takılmaktan ziyade bu kadar.
E, insanlar evet, evet, evet.
Belki hani tedbirlere, alınacak tedbirlere ne kadar hazırlıklıyız, e, buna değinmek gerekir dedi.
Bravo. Ben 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 dinlemedim hocamızı da bilmiyorum ama e, şeyde e, doğru e, doğru doğrusunu söylemiş hocamız.
Evet, benzer bir ifade kullandı. Hı hı.
E, çünkü e, Sinem Hanım şöyle, gerek e, jeolojik kökenli gerek meteorolojik kökenli e, doğal tehlikelere baktığınız zaman ve bunların dağılımına baktığınız zaman ülkemizde birkaç tanesi hariç hemen hemen hepsinin son derece şiddetli yaşandığını biliyoruz. E, bu işte Alp Himalaya kuşağındayız. Dolayısıyla sürekli depremlerle karşılaşıyoruz. E, tam iklimsel olarak geçiş bölgesindeyiz. Ani yağışlar, efendime söyleyeyim buna bağlı olan, e, olarak gelişen işte taşkınlar vesaire gibi doğal tehlikeleri yaşıyoruz. E, yine tektonizmanın etkisiyle birlikte genç bir morfolojiye sahip olmamız sebebiyle çok şiddetli heyelanları yaşıyoruz. Ee, bunlardan yola çıktığınızda demek ki biz bu coğrafyanın nimetlerini yaşadığımız gibi, bu nimetlere sahip olduğumuz gibi bunların da getirdiği bir takım yan etkiler var. E bunlar da e, doğal olarak hasar verme potansiyeline sahip. E biz artık bu hasarı nasıl engelleyeceğimizi de biliyoruz.
Hı hı.
Bunlardan nasıl sakınmamız gerektiğini de bilim, teknoloji çözmüş. Bunlar çözülmüş problemler aslında. E demek ki e, bundan sonra yapmamız gereken şey bireyden başlamak üzere işte yerelde, ülke genelinde bunlara karşı hem yapılaşma bağlamında, imar ve yapılaşma bağlamında hem de bireysel eğitim bağlamında hazır olmamız gerekiyor. Eğer bunlara hazır olursak aslında bunlar tamamı inanın e, sıradan doğal olaylar.
İşte efendim e, yedi büyüklüğünde deprem olacak mı? Evet olacak. yedi buçukta olacak. Ne bileyim. İşte şu kadar yağmur yağacak mı? Evet yağacak. Bilmem ne kadar kar da yağacak. Fırtına da olacak. Yani bunların hepsi olacak. Çünkü tabiat şöyle bir şey. E, geçmişte eğer orada bir olay olmuşsa artık gelecekte o olacak demektir.
Tekrarlar diyorsunuz.
Mutlaka. Bunların periyotları farklı olmakla beraber tekrarlayan olaylar. E, o zaman e, tekrarlanacağını bile bile ben buna niye hazırlıklı olmuyorum ki? Yani buna hazırlıklı olursak eğer, buna derken tüm bu artık yaşadığımız yerin e, şeyine bağlı olarak, e, özelliklerine bağlı olarak bunlara hazırlıklı olursak e, bunlar sıradan olaylar diye bakarız. Yani pencereden dışarı baktığımızda güneş doğacak mı diye bakıyoruz gece. E, sabaha doğru doğuyor güneş. Güneşin doğduğuna niye şaşırıyoruz ki? Bir yerde deprem olmasına da şaşırmamalıyız Türkiye'de. Ya da herhangi bir yerde şiddetli yağmurların yağmasına da şaşırmamalıyız. Yani bunlar olacak şeyler.
Evet.
Bunların olacağını e, yıllardır yıllardır birileri söylüyor ve herkes de biliyor. Yani bunu bilmeyen yok ki. Şu anda şu konuştuğumuz şeyleri aslında bilmeyen de yok. E tabii ki insanlar tedirgin oluyor, rahatsız oluyor. İnsanı rahatsız edici şeyler bunlar. Yani işte bir heyelan olması, bir deprem olması, bir yerde taşkın olması, bunlar baktığınız zaman e, televizyonda bile izlerken insanı ürküten, korkutan, tedirgin eden şeyler. Kabul ediyorum bunları da. Ama bunlar oluyor, olmaya devam edecek. Kaldı ki bu e, Balıkesir bölgesi, daha doğrusu Ege bölgesi diyeyim, işte içinde de yer aldığı sistem burada. Bunlar e, jeolojik olarak da Horst Graben sistemi, birbirini takip eden bir sürü normal fayın bulunduğu bir bölge. E, ve bu fayların da bir, bir kısmı tamam ana fay ama bir de böyle ikincil tali dediğimiz faylar var orada küçük küçük. E tabi bölgede ana bir deprem, ana bir şok yaşandığı zaman e, bunların artçıları da olacaktır. E, biraz daha da devam edecek bunlar. Hatta ilk günlerde de söylemiştik, beşe kadar çıkar, beş nokta bire kadar çıkar ki nitekim beş nokta biri de yaşadık şeyde.
Evet.
E, Sındırgı depreminden sonra beş nokta birde yaşandı. E, bakın yani söylenen teoriler, bilinen gerçekler birebir yaşanıyor burada da.
Bir süre daha bu depremleri yaşamaya devam edeceğiz. Bu özellikle Sındırgı yakın çevresinde.
Hı hı.
Bundan korkacak, panik olacak efendim bir durum yok. Ancak tabii yetkilileri dinlemeler lazım insanların da. Şimdi biz uzaktan konuşuyoruz, bilemiyoruz. Hasar görmüş binalar olabilir ana depremde.
Evet.
İşte e, vatandaşlarımızın buna özellikle hassasiyet göstermesi lazım. E, yetkililerin kendilerine vereceği bilgiyi mutlaka dikkate alması lazım. Bunlar önemli. Allah korusun e, ana şokta hasar görmüş bir bina işte e, bir artçı depremde pekala yıkılabilir.
Yıkılabilir.
Tabii. Bunlardan uzak durmak lazım. Eğer yetkililerimiz diyorsa ki bu bina hasarlıdır, o binadan uzak dursunlar. E, söyleyeceğim bu.
Hı hı.
Dikkatli olsunlar ve e, hepimizin millet olarak e, geçmiş olsun.
Evet.
Tabii ki temenni etmeyiz. Allah bir daha göstermesin. Allah bir daha yaşatmasın. Ha, asla istemeyiz ama bir de yaşadığımız gerçeklikler var. Bildiğimiz bilimsel teknik gerçeklikler var. Bunlar olacak. İnşallah olmaz. İnşallah periyotları çok uzun olur. Böyle yakın zamanda görmeyiz. Çok nadir görürüz olacaksa da. Ama e, yarın olacakmış gibi hazırlıklı da olmalıyız.
Evet.
Yani mutlaka e, kendimizi gerek psikolojik, gerek teknik, gerekse de e, bilimsel olarak kendimizi hazırlamalıyız. İlgili yetkililerden, ilgili teknik elemandan destek almalıyız ihtiyacımıza göre. Binalarımızı yaparken mutlak mutlak gerekli e, mühendislik hizmetlerini almalıyız. Gerekli kontrolleri yapmalıyız, yaptırmalıyız. Eğer yetkililer sizden bir şey talep ediyorsa teknik olarak e, buna kızmamalıyız. Etrafından dolaşmak yerine evet yani e, bu demek ki yapılması gerekiyor deyip yapmalıyız e, gibi tavsiyelerde bulunabilirim ben ancak.
Evet, teşekkür ederiz ee, Sayın Gökçeoğlu, sağ olun yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Peki, iyi günler. Geçmiş olsun.
Profesör Doktor Candan Gökçeoğlu bizimleydi. Depremi konuşuyoruz, konuşmaya devam edeceğiz değerli izleyenler. Telefon attığımızda jeoloji mühendisi Osman Bektaş var. Profesör Doktor Osman Bektaş. Ee, Osman Bey, geçmiş olsun diyelim tekrar. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Didem Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Evet.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, az önce hocalarımızla konuştuk. altı virgül bir büyüklüğündeki depremin artçıları olduğunu söylüyor uzmanlar. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu peş peşe yaşanan iki